Ömer, ciğerleri parçalanmış, yemez içmez, artık sekerat haline gelmiş haliyle bile ümmetinin geleceğini düşündü. Planlar yaptı. Ümmetin başına filanca geçsin dedi. Bizim çocuk da adaydır bu işe, fena bir çocuk değildir, ben onu iyi yetiştirdim, vallahi hafızdır filan demedi. Asla demedi. Ne dedi? Ben ümmetime hizmet ettim. Bu hizmetimi Rabbimin nimeti olarak biliyorum. Benden sonra planım budur. Bu planım ne kadar tutarsa o kadar dedi. Ümmetini dert etti. Kendi hançerlendi, ümmetinin derdiyle Rabbine gitti. Kendi öldü, davasını öldürmedi. Yaralandı, şeriatını yaralatmadı. Arkada bir cinayet davası bırakmaması onu mutluluğa boğdu. Ömer Müslümanlığı konuşuyoruz. Ölürken borçlarını hesaplattı. Borçlarını hesaplattı. Kimin ne kadar ödeyeceğini, nereden karşılayacağını garanti etti. Rahat öldü. Ömer Müslüman.